Doğru bildiklerin vardır. Yaldızlı hayallerin, umut dolu gençliğin vardır. Sana destek olacak diye düşlediklerin. Seni bir yerlere çekmeye medar olmuşlar vardır. Sonu hüsranla biter. Birisi tutsun elimden dersin, en yakınına yanaşır da bir çift kelam edemezsin. Anla beni halimden demek istersin de sessizce beklersin. Sonra iş gelir beklenilmez olana. Sonra iş gelir umutsuz yarınlara. Suskun kalırsın da manzaralara bakmak lazım gelir. Gerçekten böyle mi sönüyor insanın güneşi? Böyle mi yeşermiş umutlar sarı rengini alıyor? Yumuşak başlı nice yeşiller dokununca kırılır hale geliyor. Belki de son baharımı yaşıyorum. Ama biliyorum ki geçecek bunca ümitsiz burhanlarım. Bu son baharıma bereket ihsan edilecek biliyorum. Fakat dokundukça kırılan umudum galiba yeniden yeşeremeyecek. Belki insanlar da siyah kalacak gözlerimde. Galiba yeniden yeşeremeyecek umutlarım. Belki de siyah kalacak insanlar gözlerimde.